Nefis Tarifler kanalımdan yine hepinize merhabalar. Çok güzel bir tantuni tarifiyle karşınızdayım. Bir tane tavuk göğsünü küçük küçük doğradıktan sonra kızgın tavamıza aldık. Suyunu çekince yarım su bardağı sıcak su ekleyerek o suyu da çekince artık pişmiş oluyor, hazır. Yağı tavaya alalım. Suyunu çeken tavuklarımızı içine alalım. Tuzunu, kırmızı toz biberini ekleyerek karıştırdıktan sonra iki üç dakika daha bu şekilde pişirelim ve tantunimiz artık hazır. İnce lavaşlarımızı da tavamıza bastırarak güzelce yağlanmasını sağlayalım. Ve sonra içimizden yaklaşık üç kaşık kadar alalım. Üzerine dilimlenmiş, ince dilimlenmiş domates ve, e, yine ince ince kestiğimiz soğanlarımızdan dizelim. Üzerini üstten biraz tuzlayalım. Ve maydanozu da ekledikten sonra güzelce saralım. Bu içten üç tane çıkıyor. Fazla yapacaksanız ona göre çift tavuk göğsü de kullanabilirsiniz. Tost makinesinde biraz onları ısıtıp bastıktan sonra alıp dilimleyip servise hazır hale getirelim. Ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor. Tekrar bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.